Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir dizisinden yepyeni kareler ve yepyeni özetini getirdim. Uzak Şehir dizisi yeni konusuyla karşılanmaya devam ediyor. İşte Uzak Şehir'in 27. bölüm özeti ve karelerini sizler için getirdim. Alya konakta kalmaya karar vererek Sadakat ve Mine'nin başlattığı oyuna nokta koyar. Cihan yaşananlara çok net tavır alır. Mine ile asla bir gelecek kurmayacağını açıkça söyler. Her ne kadar Mine'yi konağa almayacağını dile getirirse de bebeğin varlığı Alya ile Cihan arasında görünmeyen bir mesafe yaratır. Nare içinden atamadığı vicdanıyla yüzleşir. Evine döner ve Özkan'ın özgürce yaşayabilmesi için gerekli hazırlıkları yapar. Bu süreçte en büyük desteği yine Şahin verir. Şahin'le vedalaşan Nare aldığı beklenmedik haberler sarsılır. Ancak bu haber onun hayatını bambaşka bir yöne taşır. Yeni bir başlangıcın kapısını aralar. Sadakat Alya'yı göndermenin kolay olmayacağını anlar ama pes etmez. Sınırlarını zorlar. Cihan Deniz'i de konuya dahil eder. Ancak attığı bu adım kontrolü elinden alır. İşler içinden çıkılmaz bir hale alır. Cihan peşini bırakmadığı Suriyeli ile ilgili yeni bir gelişme öğrenir. Şahin'le birlikte hareket eder. Boran'ın katilini ortaya çıkarır. Ama bu gerçek kimin evine ateş düşürecek, kimin içindeki yangını söndürecektir. Bakalım yeni sezonda neler yaşanacak? Yeni sezona bomba gibi hazırlaşan Uzak Şehir dizisi şimdilik sezona çıkıyor. Bakalım yeni paylaşımlarda, yeni haberlerde neler yaşanacak? İşte sizler için yeni paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de yeni haber ve bilgileri kanalımda görmek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla yine karşınızda olmaya devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşçakalın, iyi seyirler.